Cümleten selamun aleyküm. Bugün on yedi Haziran Mübarek Kurban Bayramı ikinci günü. Ahmet kardeşim de çeşmeme geldik. Bir su içelim dedik. Sansırak, Karakaya'nın berisinde yaptığımız çeşmenin yanına oraya. Olduğuna geldim. Abi rengarenk kelebekler var. Kelebekler su içmeye geliyorlar buraya. Yaban arıları geliyor. Suyun biraz önünü açtım. Buraya iki tane fidan ekmiştim. Şuraya bak, görmüş olduğunuz kazıkın olduğu yere, ama keçiler boynuzlarını kaşırken sökmüşler. Şimdi şuralara demir çakacağım. Demir, etrafına tel örgü. E, fidan dikip burada vatandaşlarım, kanyona gelen vatandaşlarımız burada çayırlıkta, burada gölgesinde yemek yesinler, suyumuzlar içsinler diye, gölge olsun diye yine tekrar ekeceğim ama bu sefer bakın arılar geldi arkadaşlar. Kondu arı, görüyorsunuz, uçuyorlar. Abi burada mavi, kırmızı, rengarenk kelebekler uçuyordu az önce. Bak bir arı yine geldi. Bunlar yaban arısı yalnız. Yabani arı ısırır. Isırırsa zehirler insanı. Bakın kondu şuraya. Evet. Arılar, kurtlar, kuşlar, ayılar, keçiler, bütün hayvanlar, mahlukat su içmeye geliyor. Bir sürü arı var arkadaşlar bakın. Az önce kelebekler vardı. Benden ürktüler arı. Rengarenk kelebekler var. Buyurun. Arı. Aa, geldi bir tane kelebek. Mavi. Evet, mavi kelebek geldi. Kaçtı. Bu suyun neminden o konuyorlar içiyor. Bak geldi yine bir tane daha mavi kelebek. Görüyorsunuz. İlk defa böyle bir mavi kelebek görüyorum arkadaşlar. Bakın. Uçuyor, bakın bakın bakın. Bir tane daha geldi, arkadaşı geldi. Evet. Bakın. Evet. Hay mübarek hayvanlar. Ben de şimdi dikeceğim fidana bu suyu yolu şey geveri temizledim böyle. Dikeceğim fidana dedim ıslansın. Öbür fidana da poşet bağlayacağım. Şuraya da bir tane dikeceğim. Ama keçiler boynuzlarını kaşırken hayvanlar bak şunu da bu, bu kazıktı. Bunun dibinde fidan ekmiştim. Yok, şimdi yeniden tekrar demir çakacağım buralara, etrafına. Ee, keçiler zarar vermesin. Fidanlar burada büyüsün. Gölgesinde şu çayırda yemek yesin vatandaşlarımız. Suyumuzdan içsinler. Değil mi? Herkese helal hoş olsun. Kurda kuşa. Bütün insanlığa. Bütün gençlerimizi ben de böyle hayır işleri yapmaya davet ediyorum. Bir göresiniz ya. Muhteşem ya. Bütün hayvanlar sıcak. otuz beş derece sıcak. Hayvanlar susamışlar. Arılara bakın. Vazır vazır kelebekler. Şimdi konsa şu kelebek daha size net göstereceğim. Bak mavi kelebek uçuyor arkadaşlar. Rengarenk kelebekler geliyor. Bal, bal arıları geliyor. Su içiyorlar. Bir tane bal arısı geldi şimdi. Sarıcı arılar var. Bir sürü arı çeşidi. Kelebek çeşidi. Göresiniz. Muhteşem ya. Doğada yaşamak. Hayranım doğaya. Görüyorsunuz. Burası çayırlık. Orman. Evet.
Bizim çeşmenin olduğuna bildiğim ağaçlar bir uç gözükmüyor. Buradan Hisardere'nin evleri gözüküyor şu alt tarafta. Baraj var altta. Evet, şu görmüş olduğunuz kısımda. Şurada. Keçiler buradan su içip şurada patika yolu var bakın. Yoruluyorlar hayvanlar sıcakta. Bu ağaçların dibine gölgeye yatmaya geliyorlar. Evet. Buradan tekrar asil milletime hayırlı bayramlar diliyorum. Gününüz açık. Yolunuz açık, gününüz aydınlık olsun. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Olluğun başında yüzlerce arı uçuşuyor bakın. Sar-, sarıcı arı geldi arkadaş. Şurada. Bu zehirli arıdır ha. Bak su içiyor. Görüyorsunuz. Evet. Bir tane de karşıda var. Bu da kondu. O da içecek. Hop bak o da içecek şimdi. İşte ne mutlu ya, değil mi? Hayvanlar susuz kalmasın burada. Evet. Tekrar tekrar çok sevdiğim seksen beş milyon asil milletime zirvelerden kucak dolusu saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın. Beni YouTube'dan Harun Dogru İznik yazıp sayfama abone olup videolarımı izlerseniz çok mutlu olurum. Instagram'da da aynı şekilde Harun Dogru İznik yazıp takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Yalnız Facebook'ta Harun Dogru İznik Serdengeçti yazar. Ona da abone olursanız mutlu olurum. Var olun. Beni izlemeye devam edin. Çok güzel sürprizimiz olacak. Çok sevdiğim değerli halkıma, milletime. Videolar çekip ülkemin her güzel köşelerini sizlere tanıtacağım videolar çekip. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.